Natalie Natasha gruba aldı.
Selam, ben Natasha, 17 yaşındayım, atat memnun oldum.
Kim bu Natalie?
Alex bu benim en yakın arkadaşım.
İçinden of of şu erkeklere bak bir. Alex,
Evet, dinliyorum.
sevgilin var mı?
Evet var.
Natasha benim sevgilim.
Aa, bilmiyordum, pardon. Alex, ikili oyun oynayak mı?
Olmaz.
Natasha, benimle oynamak ister misin? Yok, niye seninle oynayayım ucube?
Kes sesini Natasha.
Aşkı ben sana demedim ki.
Ama benim sevgilime dedin.
Sonunda aklına geldi sevgili olduğumuz.
Abartma Katie.
Ben olmasam kabul edecektin değil mi? Yanlış kişiyi bulmuşum, defol git Alex.
Zaten hep sen haklısın. Dimi olmaz dedim, neyi uzatıyorsun? Keşke sevgili olmasaydık, defol git.
Öyle mi Alex, sevgili olmak istemiyorsun? Tamam, ayrılalım. İkimizden olmaz.
Ayrılın evet.
Bir şey mi dedin?
Yok yok, bir şey demedim. Natasha gruptan defol. Ne?